Adil Mahallesi kiralık 2+1 dubleks daire, 0 yeni bina. Dairede 0, asansörlüdür. Kiralık bu dairemiz brüt 115 metrekare, net 100 metrekaredir. Teraslıdır. Girişi hemen bu şekildedir. Şurada asansörleri mevcut. Kiralık dairemizin girişi aynen bu şekilde. Daire 0, hiç kullanılmadı. Kat mülkiyetli, iskanlı, krediye uygundur. Hemen girdiğimizde burada geniş bir vestiyer var. Şunu görebiliriz. Onun haricinde burada da geniş bir ayakkabılı görebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Dairenin girişi aynen bu şekilde. Hemen buradan girdiğimizde direkt karşıda bir odası mevcut. Şöyle geniş bir oda var. Kiralık bu dairemiz kiralık veya satılık diyoruz YouTube kanalına koyduğumuz için. İleride bir daha video çekmemek için kiralık veya satılık dememizin sebebi bu. Bu arada bu dairemiz sıfır bina, sıfır daire ve kiralıktır. İşçilik malzemesi gayet kalitelidir. Bütün camları vasistaslıdır. Bu şekilde açılır. Bütün odalarda merkezi uydu sistemi ve fiber internet altyapısı vardır. Şimdi bu dairemiz doğalgaz kombili bir dairedir. Adil Mahallesi'nde, sokağın adını unuttum ama Adil Mahallesi'nde güzel bir lokasyon, çevresinde marketleri, kırtasiye, devlet okulları, özel okul ve kolejler vardır. Konum birebir doğru olacaktır. Bu sıfır dairemizin şimdi burası bir diğer odası, asansörlü, geniş, ferah, aydınlık. Kiralık bu dairemiz doğu, güney ve batı cephe. Sabahtan akşama kadar güneş almaktadır. Burada ayakkabılık, burada vestiyer demiştik. Burası giriş, burası görüntülü diyafon. Hemen burada bir diğer odasını görebiliyorsunuz. Bu oda direkt cephesi hemen şu şekilde. Burası Çamova Sokak olarak geçiyor. Çamova Sokak. Bakın sokakta bu şekilde. Şok Market şurada, BİM, A101 vesaire var. Adil Mahallesi Çamova Sokak'ta bulunan kiralık dubleks 2+1 dairemiz. Burası salon kısmı, gizli ışık yerleri, spot vesaire bunların hepsi mevcuttur. Daire gayet kullanışlı, güzel, temiz bir daire. Hemen burada geniş bir banyosu, WC'si, klozeti, dolabı görüyorsunuz. Duşakabin kısmı da bayağı da bir geniş. Şöyle gösterelim.
Hemen burada bir mutfağı var. Bakın alt katta iki oda, tuvalet, banyo, WC ve mutfak mevcut. Mutfağı da aynen bu şekilde. Ferah, geniş. Şöyle gösterelim. Dolapları burası için yeterli. Burada da camı mevcut. Fırın, çamaşır makinesi şuraya koyulabiliyor. Buraya bulaşık makinesi, lavabosu, fırın, ocak vesaire aspiratör yerlerini görebiliyorsunuz. Kiralık bu dairemiz Adil Mahallesi Çamova Sokak'ta, 4 katlı binanın 4 ve 5. katı. İçten dubleks 2+1 net 100 metrekare olan bir dairedir. Dediğim gibi girişte hemen burada vestiyer, ayakkabılık, bir oda, salon, tuvalet, banyo, WC, mutfak. Şimdi üst kata doğru çıkıyoruz. Dubleks merdivenleri gayet geniş, dik ve yorucu değil. Burası da çatı kısmı. Burada da bir odası mevcut. Şurası kuşluk alanı dediğimiz yer. Şöyle gösterelim. Bu arada buradan da bir çıkışı var. İki çıkışı var gördüğünüz gibi. Buradan da çıkışı mevcut. Şurada bir bölümü var. Şöyle gösterelim. Burada da bir odası mevcut olup burası da teras kısmı. Teras kısmı gayet geniş. Şöyle bir göstereyim. Hemen Simpaş Liva şurası. Devlet okulları ve liseler de orada. İlkokul, ortaokul. Böyle geniş bir terası var. Şöyle gösterelim. Kiralık bu dairemizi görmek isterseniz bizleri arayabilirsiniz. Detaylı bilgileri bizden alabilirsiniz. 2+1 net 100 metrekare olan bir dairedir. Burası teras kısmı. Burası üst kattaki bir diğer odası. Buradan merdivenden aşağı iniyoruz. Burada salonu gayet geniş, ferah, güzel. Burada da bir diğer odası. Burası yatak odası olabilir. Burada geniş bir mutfağını göstermiştim. Güzel, modern yapılmış. Ve burada da banyo WC'si var. Aydınlık, ferah, klozeti vesaire. Görüntülü diyafonu. Asansörlü. Şimdi buradan aşağı ineceğiz.
Asansör çalışıyor ama şu anda kapalı, ona bir bakılması lazım. Bu merdivenler de bayağı da bir geniş, ferah. Ayrıca yaşam da var binada. Tabii şöyle gidiyoruz. Şöyle. Burada ışık yanmıyordu. Yaşam var. Her katta tek daire var ama burada çatılar 2+1 dubleks olarak geçmekte. Şu şekilde devam edelim. Güzel, ferah bir daire. Apartmanın dışını da şimdi çekeceğim. Şöyle şuradan. Şimdi kiralık bu dairemiz Çamova sokakta, sıfır bina. Kiralık dairemiz şu dubleks. Gördüğünüz gibi. Gayet de güzel. Merkezi bir lokasyon. Şifreli giriş var. Asansörlü. Zincir marketler burada. Hemen şurada kafeler vesaire mevcut. Kiralık dairemiz Adil Mahallesi Çamova Sokak'ta. Detaylar için Emlak İstasyonu arayabilirsiniz.